Herkese salam. Bugün yanımda, anladım, və anladım, <laughs> və yanımda e, dostum var ve ben yanımda dostum ile biz bayağı alışveriş ettik. Yanımda çok dost ile <laughs> <laughs> bir şey. Ve bu da muhtemelen bir abu zubullar evet. almış. İlk önce ben <laughs> bu kutusunu göstermek istedim. Tanmış bir markadır. İlk önce yazayım. Sonra Dabbi. Sok almışı. Ben sokumu atmışım. O atı bitir yüz değil. İçmemişim böyle de gel. Bir iki tane minnak. Bir bomba almışı. Sonra. Sonra böyle şeyler almışı. Sıfaller. Boş olsun. <laughs> Sonra. Sıra tipsi. Tipsin tipsisi. Ve çayrakta malajı bayağı da almıştı. Sadece yedik. Bedoesters, yeah, we hebben onze chips laten zien. Bedoesters, we hebben chips laten zien. Bedoesters, we hebben onze chips laten zien. Bedoesters, chips laten we hebben onze chips we chips aç tez aldım aha aha ooooo yok değil hımm tip böyle dostlar indi çipsim yiyoruz Bəli dostlar, biz indi sağollaşıq. Olar, e, indi sağollaşıq sizinlə. Yəni sizinlə sağolar. Mhm. Sizə sağ ol. <laughs> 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 i̇ndi biz sizə sağollaşırıq. Nə oxuyursan? Gələn videoda görüşənədək. Bye bye.